Merhaba arkadaşlar. Yeni bir bölümde benimle beraber X-Arcade ile Street Fighter 5 oyunuyla yeni serimiz olan Dövüş Oyunları serisine başlıyoruz. Benim en son ne zaman oynadın Street Fighter?
20 yılı var artık.
20 yıl var mı? Street Fighter 20 yıllık var mı?
Var abi. Yani ilkini Street Fighter oynayalı benim 20 yıl olmuştur.
Var, çok var değil mi? 20 yıl olmuştur. Ben hemen şöyle bir matematik yapayım. Benim herhalde bir 30 yılı vardır.
Yani şimdi birkaç mesela Mortal Kombat.
Evet.
Hani 11'i mesela yakın zamanlarda oynadım ama Street Fighter çok zaman oldu abi.
Anladım. Yani ben 30 yıl derken en son 30 yıl önce oynamadım tabii. Yani 30, belki de 30 küsür yılı var benim oynamaya başladım.
<laughs> Olabilir abi.
Çünkü çok küçük yaşta 8 yaşında falan oynamaya başlamıştım ben. O kadar var.
Üf.
Tabii.
Ben ne oynuyordum 8 yaşında hatırlamıyorum.
O zaman Ordu ilinde yaşıyorduk ve Atari salonumuzun adı Lucky Land'ti. Olur ya.
Abi süper. Hep Lucky'dir zaten onlar.
Evet, Lucky Land.
<laughs> Niyeyse.
Ama atmosferi böyle karanlık bir ortamda. Yani Street Fighter çok sevdiğim bir oyun. Tabi bölümlerimizde de buna yer vereceğiz. Mortal Kombat ilki geldiğinde onun o grafik ve o sesi, o atmosferde rüyalarıma giriyordu.
İnanılmazdı değil mi abi? Ya sorma abi. Ama çok güzel, çok heyecanlıyım.
Ha?
Çok güzel oyunlarımız var.
Çok. Tamam.
Retro oyun. Evet.
Evet arkadaşlar, Beat 'em Up'da oynayacağız. Her türlü oyunu oynayacağız. Öyle bir zaten bunu ayrı bir bölümde değineceğiz. X-Arcade'in çok güzel Arcade Stick diye geçiyor. Bu Atari salonlarında görmeye alıştığınız. Tabii bu biraz daha modernize bir hali.
Tabii ki.
Bir adaptörle PlayStation 5'imize bağlı ama şöyle bir olay var. Sadece PlayStation 4 oyunlarını oynatabiliyor.
Anladım. Çünkü yapılış şeyiyle alakalı.
Yani artık ileride desteği gelirse PlayStation 5 için olanı da alırız ama şöyle bir güzelliği var. Birçok dövüş oyunu PlayStation 4 için zaten.
Bütün klasikler falan.
Tabii.
Güzel ya, ben memnunum.
Zaten King of Fighters'ın yenisini de bilerek PlayStation 4'e aldım ki hani bu kontrolde de oynayabilelim diye.
Tabii amacımız oydu.
Evet arkadaşlar, bu arada yakın bir zamanda Community Tab'de hani böyle dövüş oyunlarını orada böyle bir oylamaya açtık.
Bravo.
Size de dedik zaten hani istediğiniz ve listede olmayan oyun varsa yorumlara ekleyin diye.
Haberimiz olsun, bilelim ona göre.
Evet. Yani tabii oraya sıkıştırmanın imkanı yok çünkü 4 tane maksimum oyun koyabiliyoruz oraya.
Evet.
Ama daha Mortal Kombat'tan tut da böyle Tekken'den tut da daha tabii canım daha bir sürü hepsi zamanla yavaş yavaş.
O tek, o da ne var var. Evet. Aklınıza gelirse herhangi bir zaman paylaşabilirsiniz.
Evet. Diğer video içeriklerimizin hiçbirini aksatmadan ama gene her hafta en azından bir tane, iki tane böyle kısa kısa yapacağız tabii.
Yapacağız. Evet. Evet.
Kutu açılışlarımız, diğer zaten bugüne kadar yaptığımız konsept gene aynı ama artık ilerleyerek, daha değişik konseptlerle gelerek sizin de görmek istediğiniz bir şey varsa bize lütfen yazın.
Tabii ki.
Biz emin olun bugün olmazsa yarın yaparız onu.
Evet. Kesin yani. Evet.
Tamam benim biliyorum yani eskiden tabii alışkanlığım var. Bazı hareketlerini biliyorum ama dediğim gibi bayağı oldu oynamayalı. Zamanının eski oyuncularıyız ama bayağı zaman geçti bu tarz oyunlar için.
Evet.
Her hafta kendimizi geliştiririz. Onun sözünü verelim.
Kesinlikle oyun oynaya düzelecek.
Zaten maksat muhabbet olsun değil mi?
Zevk için oynuyoruz. Evet.
Tamam. Benim hazır mısın?
Dostluk kazansın.
Hazır mısın?
Hazırım herhalde ya.
Hadi bakalım o zaman hemen oyunumuza geçelim. İlk bölümde ben Ken'i seçeceğim. Sen de sanırım Ryu'yu.
Klasik yapalım.
Tamam.
Ryu ve Ken yapalım.
Tamam.
Bakalım, bu yapıyorum.
Tamam. O zaman hemen kamera açısını değiştirelim. Oyunumuza başlayalım arkadaşlar.
Evet.
Tamam o zaman Benincim. Hemen ben de Ken'imi seçeyim.
Seç bakalım.
Ken de bayağı şık duruyormuş. Mavi mi alalım? Hadi şöyle alalım.
Siyah da iyiymiş yani.
Ken de manken gibi adam yani.
<laughs> Hakikaten.
<laughs> Manken.
One Ken. Ne oldu düşünüyor.
O düşünüyor şimdi. Sen ne içiyorsun benim?
Türk kahvesi abicim.
Sen insan hiç sormaz mı oğlum? Ben de su içeyim.
Sormadım ya, ayıp etmişim.
Yani plastikten de su içmek pek iyi değil ama.
Ara verince yaparım kardeşime, ayıp ediyorum.
Ryu'nun da ayakları maşallah Bigfoot gibi.
Ay, hepsinin öyle abi. Tam Japon stili. Ayaklar, eller bu kadar.
Aha, hazır mısın?
Oğlum dur ya, emin değilim.
Şimdi bir tuşlara hemen alışalım. Tamam.
Buna...
Kontrolümüzde 8 tane tuş var.
Abi ama çok şey var ya. Dur. Uf.
Ha, bunu ileriki oyunlarda biraz değiştirmek gerekebilir. Çünkü lan
<laughs> Öğrendim onu.
tam yumruk, yumruk.
Aduket.
Tamam, üsttekilerin hepsi yumruk. Tekme, tekme, tekme. Tamam dur, basitmiş. Bu da tekme.
Oğlum bunların hepsi atıyor Aduket.
Anladım. En üsttekiler yumruk, ortadakiler tekme, en alttakilerden biri tekme, biri yumruk. Artık şeyine göre bakacağız. Artık oynaya oynaya alışırız. Tamam, hazır mısın kanka?
Bakalım. Dostluk kazansın o zaman.
Hadi bakalım başlayalım.
Hadi. O sen direkt Aduket'te mi başladın? <laughs> Oğlum dur, atari salonunda hissettim şu an. <laughs> Yandan böyle sürekli biri geçer falan ya böyle.
Öyle yersin Hadouken'i, Horyuken'i.
Block.
Oo.
Yapma. Of, yaktı herif beni.
Dur be. Ah be oğlum. Lan acemi.
Hey-o!
Kanka bilerek yapmıyorum bir şey ki.
Arda ben şimdi böyle sevindim de bunlar biraz şans tabii. <laughs>
Dur bu. Tabii ben Street Fighter 2'yi çok oynardım. Bu 5 fazla oynadığım bir oyun değil.
Evet.
Bunlarda artık kombolar falan çok var tabii.
Of of, yep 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 yep. <laughs> Kimdi o? Chun-Li. Sen de bizi hep alttan havaya uçuruyorsun, niye? Başım dönüyordur.
Komboyu yaparım kanka.
Artık bu tuşlara basmanın sesi bayağı çok gidiyor olabilir oraya.
Al. Al.
Taktik sesler ama.
Arkadaşlar evet, kusura bakmayın. <laughs> Çok yüksek olabilir. Pat çut pat çut.
Ha, benim enerji full oldu. Özel hareketleri vardır. Neyse, ben bunu bana ödev olsun, bir hafta sonu bir araştırayım ben bunun özel kombolarını.
Biraz bunu bir kere çözersek herhalde. Nasıl bir tekme ya? Üf. Yanan yumruk.
<laughs>
Al sana Hadouken.
Ya bizim şey stick güzel, arcade stick de bizim masa bayağı sallandı kanka, onu ne yapacağız ya?
Onu biraz farklı bir setup mı yapsak bilmiyorum onu düşünelim.
Onu artık bakacağız, evet. Olmadı diğer masada oynar. Buna monitörümüzü koyarız.
Uf. Senin fireball yumruk atmaya çalıştı adam ya.
<laughs>
<laughs> Oho.
Tamam ya.
Arda. Bir,
Ne yapalım, gel bir değiştirelim artık.
bir değiştirelim. İyi ki baklavasını oynamıyoruz.
Uuu. Artık baklavasına da oynayacağız da.
Oynayalım.
Şimdi baklava dedin, canım çekti. Bayağıdır yemedik baklava ya.
Hakikaten ya, doğru diyorsun.
Boş ver, baklava da yemeyelim. Çok şekerli zaten.
Şeker, ben aslında bıraktım şekeri biliyorsun.
Ben zaten kullanmıyorum şeker.
Hı hı.
Evet, benim artık bir Capcom Beat 'em Up Bundle'a bir giriş yapalım. İçinde bayağı bir değişik oyun var. Artık sana bırakacağım hangi oyunla başlayacağımızı.
Evet. Güzel.
Ama tabii bunlarla sınırlı değil. Daha birçok, hatta Nintendo'da da bayağı oyun var.
Evet.
Yavaş yavaş hepsini oynayacağız. Hem de şöyle bir geçmişe de bir yolculuk yapalım.
Ya gidelim. Lazım bazen.
Evet, artık bunu offline mode diyeceğim. Şimdi Final Fight var. Zaten hepimiz bilir o dönemin herkes.
E, tabii. Klasik.
Ya ben bu oyunların hepsini biliyorum. Ben Captain Commando çok oynardım.
Komandoyu hatırlıyorum.
Dinosaurs and Cadillac, birçoğumuz Mustafa diyebilir oyunu. Maalesef o burada yok.
Ha.
Onu ben kendim artık Raspberry Pi'de yaparım. İşte veya ne bileyim Steam Deck'e EmuDeck'ten falan yaparız.
Öyle bir şey yaparız.
Ama bugün artık şuradan bir giriş yapalım.
Ayrı. Yapalım. Ay ne oynasak dur.
Yani bence ya Final Fight, ya Final Fight ya da Captain Commando.
Captain Commando hadi. Hadi ne olur hadi.
Öyle mi yapalım? Tamam, şimdi senin kontrolünü buraya bir şekilde tanıtacağım ben. Evet arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Bu tarz oyunları benimle oynamayı biz çok seviyoruz. Zaten ilk kanalımızı açtığımızda da Ninja Turtles'la başlamıştık.
Kesinlikle. Direkt öyle başladık yani.
Değil mi? Ama artık Arcade Stick'le, yani X-Arcade'le bu oyunları oynayacağız. Hani birazcık daha zevk versin diye.
O eski Atari salonlarındaki heyecanı duyabilmek için.
Evet. Evet, yani bir dezavantajımız var. Çok ses çıkarıyor tuşlar. Artık elimizden geldiğince çok heyecanlanmadan.
Kusurumuza bakmayın. <laughs> Evet.
Şimdi kankacığım bu Nasıl bunu yapacağız biz? Bir saniye bakalım.
Abi, bu kadar ya.
Harika. Yapılmış zaten. Sana bırakıyorum önceliği. Hangisi, kimi seçeceksin?
Ben şunu çok sevdim. Niye bilmiyorum.
Tamam, ben zaten bizim bıçaklıyı seçecektim. Zaman doldu. Neyse.
Anlaştık.
Evet. En son bir kere ben oynamıştım bunu oğlumla sanırım. Daha bir oldu gene bir 2 yıl falan oldu.
Yakınlarda mı?
Ya yok. Şeyde oynamıştım. Tabii Raspberry Pi'da. Gene bununla bir 2 yılı var ama burada oynamadım hiç.
He. Bakalım hissiyatı.
Tamam, bir hemen tuşlara bakalım.
Tamam, sadece bu kadar.
Evet ve ikisini aynı anda basınca özel hareket yapması lazım.
Böyle.
Evet, onu boşa kullanma. Sınırlıydı sanırım o. Kimi oyunda sınırlı oluyor, kimi oyunda da canından oluyor.
Ha, ikisinden biri diyorsun.
Tabii.
Gelin bakalım.
Sen bu oyunu oynamıştın.
O tabii ki.
Evet.
Ama kim bilir kaç yaşındaydım <laughs> orada.
Evet, bunda doğru, böyle şeyler de vardı. Sen orayı kır artık, ben bunu boşa harcadım.
Of, bu kim?
Didim boşa harcadım.
Dedim mi dedim.
Didim. Evet, ona binebiliyorsun kanka. Onu patlatma bence.
Ride on. Nasıl oturuyoruz ama? Aa, hadi bakalım.
Zıplayacaksın, oturacak o.
Geliyorum dostum.
Oo, Punisher vardı. Punisher. Yani.
Punisher, evet.
Punisher'da çok oynardık. O da bayağı bence en güzellerinden biri tabii.
Oo. Bilerek bu robotu almışız. Bu adam robot. Of, aldım attım.
Dur lan, bir de ben bineyim.
Bir de <laughs> ata bir de sen.
Aa, şeyde gene hep Ordu diyorum çünkü zaten atari salonlarına en çok gittiğim yer Ordu iliydi.
Evet.
Tam böyle sahilin orada oturuyorduk o zaman. Luna Park vardı.
Oo, çok güzel ya.
Orada hani nasıl derler bu panayırlarda falan böyle sirklerde falan büyük çadırlar kurarlar ya.
Tamam.
Öyle bir yer düşün ama bayağı büyük. İçerisi atari salonuydu.
Abi çok güzel ya.
Orada mesela Peter Pan'ın dövüş oyunu şeyi ilk orada oynamaya başlamıştım. Samurai Shodown. Dövüş oyunu tabii o da var zaten.
He. Dövüştü eskidir. Evet.
Tabii o hepsini oynayacağız onların.
Abi çok güzel hatıralar ya.
Sonra İzmir'de Dreamland miydi? Hilton Oteli'ndeydi sanırım.
Dreamland Ankara'da da var.
Öyle mi?
Ben yanlış söylemiyorsam.
Herhalde ya bu genelde hep aynı isimleri kullanırlar. Dediğin gibi hep Land'li biter zaten.
Evet. Hep öyle, hep öyle. Evet.
Orada güzeldi. Orada ilk defa 3 boyutlu Mortal Kombat falan orada gelmişti.
Hı hı.
Ya Arda ben aslında inan Adana'da ben gerçekten atari olayım olmadı benim.
Hı. Hı hı.
Ankara'da ben Atakule'de Dreamland'de oynamaya başlamıştım.
Atakule'de benim kuzenim beni çok götürürdü.
Ha en altta biliyorsun.
Kulakları çınlasın. Artık tam o kadarını hatırlamıyorum da.
Ha unutmuş olabilirsin evet.
Abi dur, muhabbete daldık. Kim kime vuruyor?
<laughs> Bizi burada yakıyorlar elektrikte. 350 volt.
Abla attık seni ama kusura bakma. Bu oyunun zorluğu falan kesin değiştiriliyordur da dur bakalım
Biz öyle başladık işte de fark etmiyor.
neyse ya. Ya şeyi diyordum, geçen bölümlerde bahsetmiştim. Ya o kadar hararetli oynuyorduk ki dikkatli.
Evet.
Bir gün arkadaşım bisikletiyle gittim Lucky Land'e Ordu'da.
Ha anlatacaktın onu iyi oldu hatırladım.
Abi Street Fighter'da o zaman turnuvalar meşhur. Yani sen bir jetonla sürekli oynuyorsun. İşte artık kim yanına gelirse, kim yenerse artık devam etmek isterse ne diyorsun? Yoksa başkası veya kimse oynamıyorsa tek başına.
Evet.
Abi artık ne kadar daldıysak benim direkt bisikleti, yani arkadaşın ama bendeydi. Direkt çaldı yanımdan.
Aldılar mı? Gitti. Vay be.
O yüzden dikkatli olmak lazım artık. Gerçi herkes evinde.
Evet tabii.
Maalesef eskinin o sosyalliği pek kalmadı.
Hep değişiyor. Her yer değişiyor.
Zaten ondan sonra o dönem tabii biraz artık atari salonu olayları bayağı yavaşladıktan sonra tam üniversite dönemindeyken işte 99 yıllarında internet kafe meşrulaştı.
Evet. E tabii de o başladı sonra zaten.
İlk oynadığım oyun Counter Strike. Ve inanır mısın?
Half-Life, Counter-Strike doğru.
Gene kaç taneydi ya? 3 tane bilgisayar vardı sanırım ilk oynadığım yerde.
Ha.
Ama ondan sonra Cyber Cafe açıldı. O zaman Isparta'daydım ben. Süleyman Demirel Üniversitesi'nde. Cyber Cafe'de yanlış olmasın 40 tane falan bilgisayar vardı.
Şaka değil o zaman deli gibi.
Tabii yani 3 bilgisayardan 40 bilgisayara.
Tabii ki.
Ben o zaman da orada Sakıp Sabancı şey yaptırmıştı. Yurt yaptırmıştı.
Evet.
Orada kalıyordum. Oradan arkadaşlarla giderdik. Beşer beşer, yedişer yedişer. Yani en çok oynadığım oyun herhalde Counter Strike zamanında.
Ben de çok oynadım ya.
Ondan sonra işte zaten 99 yılında ilk defa bilgisayarımı aldım. O zaman da abi zaten üniversiteye hazırlık şu bu derken en başlarda pek oynayamadık zaten. Soruların çalındığı yıldı o. Bizim sınav iptal edilmişti.
Ha doğru öyle bir şey. Doğru doğru bayağı şey olmuştu o.
Hiç unutmam.
Evet.
O zaman internet tabii evlere yeni yeni geliyor. Şey vardı bizde. Telekom'un kontörlü falan Creative Modem Blaster almıştım. En iyi modeli o zaman ama abi takılıyordu.
<laughs>
Biraz oynuyorsun tam böyle Lan bu herif bizi götürdü ya.
Abi bu adama bir şey olmuyor mu acaba?
Tam tam böyle oynayacaksın. Biriyle karşı karşıya geliyor. Bir kasılıyor. Zaten aradan bir 10 saniye geçiyor.
Bitti.
Sen inmişsin zaten.
Evet.
Pek zevkli olmuyordu. O yüzden atari diyorum. Şeye gidiyorduk zaten, internet kafeye.
O. He.
Diye derken ilk bölüm, ikinci bölüm mü bitirdik biz?
Biz bayağı hızlı gidiyoruz Arda. Biraz yavaşlamamız <laughs> gerekiyor.
<laughs> Kanka sen de anlat biraz ya.
Valla Arda, ben dediğim gibi bu bilgisayar olaylarına Ankara'da başladım.
Evet.
Adana'daki hayatım bambaşkaydı. Biz sürekli gezerdik, ne bileyim öbür baş.
Evet.
Yani küçüktüm zaten.
Midye dolmalar dışarıda.
Ne kebap, of of, hiç hatırlatma zaten <laughs> orayı. Gurbette olduğumuz için insanın canı çekiyor. Neyse, Ankara'da başladım. Ankara'da işte anneannem götürürdü beni Atakule'ye, oynardım.
Evet. Anneannem mi?
Anneannem götürürdü.
<laughs>
Anneannem ya Allah rahmet eylesin.
Ha.
Şey çok güzel bir ilişkim vardı benim anneannemle. Gani gani, gani gani rahmet eylesin.
Nur içinde yatsın. Amin.
Bütün annelerimiz, herkese Allah sabırlar versin. Yani üzücü tabii ki.
Evet.
Ama çok da güzel hatıralarım var. O güzel zaten kalan.
Evet. Zaten geçmiş denen olay hatıralar. Yoksa geçmiş diye bir şey yok yani.
Yani güzel hatırlamak bizim elimizde.
Her şey anda oluştuğu için evet.
Değil mi? O yüzden Ankara'da öyle başladım. Sonra benim de bilgisayarım oldu.
Bu arada lafını balla keseyim. Ben karakterimi değiştirmişim.
Kes.
Ben ninja olmuşum. Sen de <laughs> Biz niye değiştirdik?
Ben kim oldum? O zaten belli. Bu kim abi?
Biz o da var ya Baby Ruth.
Bu kim?
<laughs>
Sen benim karakteri nasıl geçtin?
Oğlum biz herhalde arada birkaç kere gittik orada yanlışlıkla muhabbet ederken görmedik.
Çok mu öldük acaba? Bir daha o samuraylar geldi.
Aa, geldi bizim samuray. Lan sen ninja'ya nasıl vurursun?
Arda, o zamanlar tabii bilgisayardan ben hiç anlamıyorum. Müzisyen olduğum için tek düşündüğüm müzik zaten.
Evet. Evet.
Ama o zaman <clears throat> 5 yaşındaydım abi ben.
Sen piyano çalmaya kaç yaşında başladın? Abi sen direkt konuşmayı öğrenmeden piyano çalmayı öğrenmişsin.
Evet. Gibi oldu abi.
Yani tabii o kadar da değil de tabii yani eminim 5 yaşından önce öğrenmişsindir konuşmayı da anladın sen orada ne demek istediğimi.
Yani değil. Anladım anladım.
Bayağı erken yaşta.
Yo, doğru diyorsun. Profesyonel anlamı tabii.
Nasıl başladın? Yani nereden için yani birinden mi gördün?
Şimdi
Nerede bir şekilde? Çok merak ederim öyle genç yaşta müzik çal.
ben de hep sorarım. Yani her konuda sorarım nasıl gelişti, hani öğrenmeyi severim.
No, nasıl oldu? Nasıl oldu? Var mıydı ailede müzik çalan biri?
Anne babam zaten, babam benim dedem kemancı. Türk sanat müziği sanatçısı.
Ha, geliyor yani.
Yani Adana'da hani 60-70 yaşındaki o kişiler benim dedemi tanıyabilir.
Anladım.
Çok önemli besteleri var Türk müziğinde, Türk sanat müziğinde.
Süper.
Hatta Gurbet Ellerde Hasta Düştüm tarzında bir şarkısı var. <laughs> O bizim için yapmış herhalde.
Öyle mi?
Evet.
Öyle her neyse ama genç jenerasyon bilmeyebilir tabii ki.
Anladım. Yani aileden geliyor yani.
Var demek ki babam da zaten müzisyenlik çok yaptı ama sonra işini değiştirdi.
Güzel. Anladım. Aile mi şey yaptı? Piyano falan mı aldı? Sen ha, vardı.
Evde babam da bizim kocaman surround işte ne denir onlara ses sistemi vardı, piyano vardı.
Ses sistemiyle falan müzik şeyleri, aletleri falan. Ha,
Ben sürekli gidip tuşlara basardım.
anladım. Sen ne oluyor öyle?
O bizi sardılar kardeş.
Evet. Hatırlıyorum bu oralarını.
Öyle başladı.
Vallahi iyiymiş kanka ya.
Aa, öyle be dostum ya. <clears throat> Yani bizim de sonra ben de bir işte Ankara'dayken hiç unutmuyorum. HP miydi ya? Hiç unutmuyorum dedim.
Hewlett Packard o zaman.
Ha, Hewlett Packard olabilir.
Ha, HP tabii de o zaman biz HP diye bilmiyorduk.
Açık açık şekilde yazılıyordu doğru.
Hewlett Packard. Evet. Zaten bütün bilgisayarlar beyazdı o zaman. <laughs> Hepsi aynı.
Ya krem rengi <laughs> ya da beyaz zaten. Öyle almıştım ilk şey ince ekrandı.
Sen git. Ha. Kaç yılı bu bu arada?
Of, aa, yalan olmasın da Arda. Ki ben geç aldım bilgisayarımı. Ben öyle çok çok alakam yoktu.
Üniversiteye başlamadan önce mi sonra mı?
Zannediyorum bir 15 yaşında falanım 16.
Ha, sen üniversiteden önce, sen benden de önce almışsın bilgisayarı.
Ha aldım ama yani hiç oynamadım.
Anladım. E tabii bu merak işi, istek.
Bir de bir de çok piyano çalışıyordum abi.
Anladım.
Zamanım da pek olmuyordu.
Anladım.
Öyle benim anım o yani.
Öyle tabii.
Biz bunları götüremiyoruz bu arada.
Ben de bilgisayara tabii oyun oynayarak başladım. Lise sondayken arkadaşım da vardı. O zaman FIFA 99 oynuyorduk herhalde. Şey FIFA 99 diyorum. Tabii FIFA 99 oynuyorduk. Zaten o yılda üniversiteye girmiştim.
Evet.
Lise sondaydım. Aa, kurra çekerdik hangi takımı alalım falan diye.
Ha
Öyle öyle. O zamanlar şey vardı arkadaşlar bilir. Voodoo Banshee 3D diye 3D FX'in grafik kartı.
ha.
Benim Computex fuarından almıştım bilgisayarımı.
Üf. Evet.
Direkt Voodoo Banshee vardı. Mesela FIFA'da yağmur efektlerini falan görebiliyordum. Tabii o zaman için güzel.
Aa çok iyi ya. Mükemmel tabii.
O zamanki ses sistemleri de tabii böyle 5.1, 7.1 değil ama bende Philips'in subwoofer'lı 2.1'i vardı. Zaten o zaman Heroes 3 Might and Magic oyununu gördüm mü o tabii benim için o Stronghold falan da vardı.
Oo ta sen bıraktın. Of ya.
O zamanlar çok meşhur oyunlar. Benim oradan geliyor. Zaten o zamanlar unuttum şimdi markasını da ilk bilgisayarı kendim ellemeye başladığımda hard diski yakmıştım.
Üf ciddi misin?
Öyle olunca tabii şimdi Computex'ten aldık bilgisayarı ama biz Gaziemir'de oturuyorduk. Bilgisayarcı Karşıyaka'da. İzmir'i bilen arkadaşlar bilir. İkisi de ters köşe.
Anladım.
Abi hadi sen topla o bilgisayarı git. Topla bilgisayarı git. Dedim bu iş böyle olmaz. Ben bunu öğreneceğim. Öyle başladım.
Vay be Arda.
Sırf yani öyle öyle kendi bilgisayarımı kurmak derken Sempati duydum. İşte çalıştım ettim. Girdik bir şekilde.
Ya benim kendi bilgisayarım olduğunda abime bilgisayar alınmıştı.
Hı.
Ben abimin bilgisayarında oynadığım kadar zevk almadım kendimde. Çünkü Diablo oynuyordum abimin bilgisayarında.
He, diyordun değil mi? Abini izliyordun sen Diablo oynarken.
Evet abi nasıl
Bu arada Diablo 4 de yakında gelecek.
onu kesinlikle istiyorum.
Arkadaşlar onun koleksiyoncu versiyonunu almayacağız. Ha, bunu bahsettim mi sana?
Söyle bakalım.
Abi gelen şeyler çok böyle kötü yani.
Ha, review'lar iyi değil mi?
Yok şey, yok yok o anlamda değil. Hep böyle Diablo yani böyle kötü taraf. Anladın mı? Böyle bana uğursuz tarzı şeyler.
Ha,
Ben sevmem öyle.
öyle mi?
Tabii hiç böyle içinden gelen mantıklı bir şey yok.
Ha, anladım.
O yüzden ha oyununu oynayacağız tabii. Bayılırım Diablo oyunlarına.
Ha, tabii.
Bir sonraki kutu açılışımızda ben size bunu gösteririm. Ne demek istediğimi anlarsınız. Veya siz de bakarsınız.
Okey.
Zaten pek içeriği böyle iç açıcı şeyler değil. O yüzden.
Şuna
Yani niye öyle yaptılar anlamadım ben.
yani ben de bir bakayım. Anladım senin demek istediğini. Ben de eminim ki aynı düşünürüm senin gibi.
Evet.
İstemem.
Yoksa biliyorum sen almak istiyordun.
Ben Diablo kesin isterim.
Hı hı.
Yani ne veriyorlar bilmiyorum ama
Evet. Yani karakterlerinden biri çıksa falan hadi anlayacağım da hep Diablo üzerine yani.
ha yok gerek yok ya.
Anladın mı?
Evet. Şey falan olabilirdi mesela Monk olur.
Artık
Ha, Mage'i çok severdim.
bu kimdi ya? Yaratık.
Bir de şey vardı ya böyle tüf tüf de şey zehir atan bir.
O kadar hatırlamıyorum kanka.
O 2'deydi.
Kanka biliyorsun bu oyunları biz kaydedebiliyoruz.
Neyi?
Bunun tabii eski arcade oyunu gibi olmadığı için bunlar save yapabiliyorsun bunları.
He, anladım.
Artık arkadaşlar biz kısa kısa oyunları değiştirerek çünkü hem çok uzun oynamayacağız ama tabii oyunlarımıza devam edeceğiz.
Size hatırlatmak için yani. <laughs>
Hepsi bitecek ama hani böyle bir seride hepsini bitiyor.
Tabii ki.
Ben bilmiyorum, bana pek şey gelmiyor öyle cazip. Biliyorum sizin de zamanınız kıymetli. Hani hem böyle eğlenelim hem eskiye böyle bir dönüş yapalım hem de elimizden geldiğince değişik oyun göstermeye çalışmış oluyoruz bu şekilde.
Oo. Biraz muhabbetli evet. Şu altını alaydık. Ya,
Kanka senin aklın onda mı? Alayım hadi.
sağ kardeş.
Al sana altın, git al.
Çikolatayı ver. Çikolata da hiç sevmem gerçi de.
Evet, bitirdik kanka.
Kaça geçtik? Circus Camp.
İstersen Circus Camp'te bekleyelim kanka.
Başka bir şeye mi atlayalım diyorsun?
Evet, öyle yapalım.